Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Can Yaman'ın İtalyan sevgilisi Diletta Leotta'dan yepyeni görüntüler geldi. Diletta birbirinden güzel karelerini Instagram hesabından hayranlarıyla paylaştı. Güzel spikerin birbirinden muhteşem görüntülerini video haline getirerek sizler için sunuyoruz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.